Dünya Etnospor Konfederasyonu ve Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen Karakucak Dünya Şampiyonası tanıtım toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Bugün Kahramanmaraş'ımızın asırlardır süregelen yiğitlik, mertlik ve kardeşlik geleneğini yaşatmak için bir aradayız. Atasporumuz güreşin en saf, en asil hali olan Karakucak Güreşi yüzyıllardır bu toprakların ruhunu taşımış, nesiller boyunca bizleri birleştiren bir değer olmuştur. Ve biz bugün bu geleneği Birinci Dünya Şampiyonası ile taçlandırmış bulunmaktayız. Bu organizasyonun ilimizde yapılmasında emeği olan tüm herkese şükranlarımı sunuyorum.
Bugün burada hem ülkemiz hem de şehrimiz adına tarihi bir ana şahitlik etmenin heyecanını yaşıyoruz. Atasporumuzun özünü, ruhunu ve asaletini tüm, tüm dünyada tanıtacak Dünya Karakucak Güreş Şampiyonası'nın ilkini Kahramanmaraş'ta düzenliyoruz. Bu organizasyon, Uluslararası Güreş Federasyonu takvimine giren ilk Karakucak Şampiyonası olma özelliği taşıyor. Bu da demek oluyor ki atasporumuz artık sadece Anadolu'nun değil, dünyanın da gündeminde. Atasporunun kalbi anavatanda atacak mottosuyla düzenleyeceğimiz bu organizasyonda Kırgızistan, Romanya, Tacikistan, Gürcistan, Moldova, Azerbaycan, Bosna, Moğolistan, Litvanya, İran, İtalya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Japonya, Hindistan ve Özbekistan'dan gelen, kusura bakmayın ismini sayamadığım belki ülkeler de olmuştur, yüz otuzu aşkın sporcu Kahramanmaraş'ta er meydanına çıkacak. yirmi beş Ekim Cumartesi günü Kısa Şalvar Türkiye Şampiyonası, yirmi altı Ekim Pazar günü ise birinci Dünya Karakucak Güreş Şampiyonası Batı Park Deprem Şehitleri Er Meydanı'nda gerçekleştirilecek inşallah. Bu organizasyon bir kültür buluşması, bir milli mirasın yeniden dünyaya tanıtımı ve bir kardeşlik şöleni olacak. Türk güreş tarihine adını altın harflerle yazdırmış birçok efsane, pehlivan ve şampiyon sporcu da tribünlerde yerini alarak genç sporcularımıza moral verecek. Kahramanmaraş tarih boyunca pehlivanlarıyla, er meydanlarında destan yazan yiğitleriyle tanınmıştır. Bu şehir nice ustaların izinden giden yeni kuşak sporcuları yetiştiren bir güreş ocağıdır. Büyükşehir Belediye'miz bu geleneği yaşatmak ve yeni şampiyonlar yetiştirmek adına spora ve sporcuya her zaman destek vermektedir ve vermeye devam edecektir.
iki bin yirmi iki yılında kurulan federasyonumuzun kurulduğu andan itibaren bizim ana hedeflerimizin bir tanesi muhakkak ki geleneksel güreşimizin ülkemiz içinde en mükemmel bir şekilde icra edilmesini sağlamadan öte bu organizasyonlarımızı bütün dünyada da yapılır, bilinir hale getirmekti. Şükürler olsun bugün arzu ettiğimiz bu en büyük hedefin ilk adımını atmış oluyoruz. Bu anlamda gerçekten bu organizasyonun yapılmasıyla geleneksel Türk güreşinin En önemli yüzlerinden bir tanesi olan Karakucak artık sadece Türkiye'de değil, bütün dünyanın tanıdığı, bildiği bir güreş stili haline gelecektir. Ve bu anlamla birlikte yine artık sporcularımız milliliklerini kazanacaklar ve pek çok hakları ve kazanımları bu anlamda elde etmiş olacaklar. Bunun sağlanabilmesi için gerçekten çok ciddi bir organizasyon yükü vardı. Bu anlamda bizlere başlangıç itibariyle hem Uluslararası Güreş Birliği'nin kabulünü sağlayan Uluslararası Güreş Birliği yetkililerine ve bu anlamda özellikle Rodica Yakşı Hanım'a ve yine bu organizasyonun en güzel şekilde tertip edilmesini sağlama hususunda bize değerli katkı sağlayan Kahramanmaraş Belediye Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgen Başkanıma ve yine gerçekten bu ilişkilerin yürütülmesine çok büyük bir emeği olan sevgili Başkan Vekilim Şahin, Şahin Opur'a teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. İnşallah yarın e, tartılarıyla başlayacak olan, e, yarından sonra da gerçekten e, ilki yapılacak olan bu şampiyonanın, bu turnuvanın hem geleneksel güreşimize hem de ülkemize, şehrimize, bu kahramanların yatağı olan Kahramanmaraş'a hayırlar getirmesini diliyorum.